Merhaba arkadaşlar. İngilizce aksanınızla dalga geçenlere bu videoyu yollayabilirsiniz. Ben İngilizce öğretmenliği mezunuyum ve biliyorsunuz ki Türkçe'de TH, yani İngilizce'deki the sesi yok. Hala düzgün söyleyebildiğimden emin değilim. Sayı olan 3 de three diye okunur. Yani Amerikan İngilizcesinde the diye okunur ve Türkler hep tree diye telaffuz eder bunu. Hiç unutmuyorum, bir kere ben işte sayı olan three, tree diye pronounce ettiğimde Belçikalı bir arkadaşım "Sen nasıl İngilizce öğretmenisin ya?" demişti bana. Sonra öğrendim ki İrlandalılar da aslında sayı olan 3'ü three diye telaffuz ediyorlar. Yani onlarda da aslında bu TH sesi yok. Ve İrlandalılar da aslında ana dili İngilizce olan insanlar. Yani kime göre ana dili gibi konuşmak İngilizceyi sorusu geliyor burada akıllara. Yani ana dili gibi İngilizce konuşmak Amerikan İngilizcesi konuşmak mı oluyor? İngiliz İngilizcesi konuşmak mı oluyor? Yoksa İrlanda İngilizcesi mi konuşmak oluyor? Ya da Hindistan İngilizcesi. O yüzden ben hep şunu söylerim. Anlaşmanıza engel olmadığı sürece telaffuzunuza çok fazla takılmayın. Yani hiç kimse ana dili gibi İngilizce konuşmak zorunda değil. Kaldı ki dediğim gibi kime göre ana dili? İrlandalılar da ana dili İngilizce olan insanlar ve bu şekilde telaffuz ediyorlar. Telaffuzunuza dalga geçenlere bu videoyu yollayabilirsiniz. Öptüm.